Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Videom ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar, dizüstü bilgisayar kullanan her kullanıcı yaşıyor bu sorunu. Sistem fan doksan B hatası. Burada demek istediği arkadaşlar, soğutma fanınızda bir sıkıntı var. Yani bir hata oluştu, on beş saniye içerisinde bilgisayarınız kapatılacaktır diyor. Bunun nedeni arkadaşlar, bilgisayarınızı yıllık olarak fan temizliği yapmamanız veya servise göndermemenizden dolayı kaynaklanıyor. Eğer arkadaşlar siz bilgisayarınızda yıllık olarak fan temizliğini yapmazsanız bilgisayarınızın fan, yani fan yuvalarının etrafındaki yün olarak beliren kirler fanın içine girer ve fanın çalışmasını engeller ve bu da bilgisayarın daha çok ısınmasına neden olur arkadaşlar. Ve oyunlarda mesela diyorsunuz ben niye bu kadar bilgisayar çok ısınıyor, en basit oyun. Mesela örnek vereyim arkadaşlar. Fazla böyle e, RAM'i zorlamayan, işlemciyi zorlamayan oyunlardan bahsedeyim. Mesela arkadaşlar C S G O, sonra Zula, e, sonra LoL mesela arkadaşlar. Fazla böyle yani en düşük sistemde bile fazla F P S alabilirsiniz arkadaşlar. Yani sizin fanınızda sıkıntı olduğu için arkadaşlar bu ısınmaya neden olur. Daha çok ısınır oyun. En basit oyunlarda bile ısınır. Yani çok oynarken sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar mutlaka bilgisayarınızın yıllık fan temizliğini yaptırın. Çünkü zamanında böyle bir şey benim de başıma geldi. Bilgisayar açıldığı zaman ben de bir problemle karşılaşıyordum. Ben de servise gönderdim arkadaşlar. Dediği gibi fanda sıkıntı varmış. Fanın temizlenmediği için yıllık olarak fan değişikliği yapmak zorunda kaldım arkadaşlar. Fanı değiştirdim ve bu sorun çözüldü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.